Herkese merhaba sevgili haridarlar. Türkiye'nin ilk ve tek meyhana kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah her şey yolundadır. Beni soracak olursanız gayet iyiyim. Bugün çok değerli bir kardeşim yanımda konuk oldu bana. Sağ olsun Emre. Hoş geldin Emre'cim.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın, iyisin inşallah her şey yolunda.
İyiyim, siz nasılsınız?
Harikayız. Emre ile çok güzel iki meyhana yapacağız arkadaşlar. İki film birden gibi. Beğeneceğinizi umuyorum. Buyursunlar, doğrudan doğruya o güzel anlara geçelim. Emre'cim tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın, iyisin inşallah.
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Seni burada görmek çok güzel. Sağ olasın. Ayaklarına sağlık.
Burada olmak da çok güzel abi.
Biraz sesli konuşmanı senden rica edeceğim.
Tabii.
Kendinden bize biraz bahset kardeşim. Kimsin, nesin? Meyhanayla ne zaman tanıştın mesela? Nasıl oldu?
Ben yaklaşık dört beş sene önce Fahri kardeşim sayesinde tanıştım abi.
Evet, Fahri Abilov.
Evet, Fahri Abilov hem Meyhana ile tanıştırdı hem sizle tanıştırdı beni abi, sağ olsun.
dört beş sene önce biz yoktuk da sen tabii zaten bizden önce de meyhaneyi biliyordun yani.
Evet, biliyor. Çok seveceğimi düşünmüş. İşte bu edebi şeylere çok ilgim olduğunu biliyor.
<laughs> Kendinden bahset bize. Kimsin, nesin kardeşim? Ne iş yaparsın?
Ben Emre Ülgen, Evellüt doksan dört, otuz bir yaşındayım. Emlakçılık yapıyorum İstanbul'da. Trabzonluyum.
Trabzonlu. Atma türküleri çok sever. Atma türkü...
Evet, çok severim. <laughs> Biz söylemez, evet dinlerdik abi.
Atma türkü söyler miydiniz? Söylemezdiniz. Dinlerdiniz sadece.
Öyle bir kültür var. Meyhaneye da yakın olduğu için zaten oradan belki çekmiş olabilir beni.
Bunların hepsini konuşacağız seyirci sen de. Mesela ben de bahsedeceğim bir şeyler bununla alakalı. Emre kardeşimle tabii muhabbeti içeride yapacağız arkadaşlar. Yavaş yavaş meyhanalara geçelim. İki tane bugün meyhanamız olacak. Emlak sektöründe güvenilir bir isim arıyorsanız arkadaşlar Emre Ülgen. Ben kefilim kendisine. Azerbaycan'dan, Türkiye'den kim varsa İstanbul'da emlak satın almak isteyen, kiralamak isteyen Emre'yi bulsun arkadaşlar. Nasıl reklam? Ürün yerleştirme. İşte böyle yerli. <laughs>
İşte böyle yerleştirmek diyormuş. <laughs>
İşte böyle arkadaşlar bizde yani. Buyursunlar, geçelim meyhaneye.
Kanalın ismini verenlere de yardımcı olurum arkadaşlar özellikle.
Ha Cihan.
Cihan abinin ismini verenler yardımcı oluruz yani.
Aynen. Muhteşem ya, muhteşem. Arkadaşlar şimdi ilk meyhanamız Cavanlığım Gitti Elimden olacak. Bunu Emre kardeşim kendisi seçti. Yani ben gelmeden önce kendisine söylemiştim istediğini yapalım diye. O da birkaç tane meyhana içerisinden seçti bunu. Hemen sol baştan sayıyorum kadroyu arkadaşlar. Perviz Bülbüle var. Onun sağındaki kişiyi tanımıyorum. Balaeli var. Valeh Lerikli, Mehdi Masallı, Lanetkel tanıyorsunuz kendisini. Ruslan Müşfik Abatlı, Orhan Lökbatanlı. Onun sağında da Reşat Dağlı var. En sağdaki kişiyi de göremiyorum. Zaman içerisinde görürsem tanıyacağım. Şu anda tanıyamıyorum arkadaşlar.
Terlan sanırım abi.
Hangi terlan?
Bir de boş koltuk var. O da Vügar'ın koltuğu olsun abi benim için.
Öyle olsun. Tamam. Severdin rahmetli.
Evet, çok severdim.
İyi, çok güzel. Başlayalım bakalım yavaş yavaş.
Cavan idim bir kız sevirdim. Hayatımı terse çevirdim. Cavan idim bir kız sevirdim. Hayatımı terse çevirdim. He şimdi düşmür yadına bir vefasızın badına. Cavanlığım gitti elimden. He şimdi düşmür yadına bir vefasızın badına. Cavanlığım gitti elimden.
Gözümü yumub açınca mən pul dalıyca qaçınca mən cavan.
Gitti mi senin de cavanlığın bir vefasızın?
Gidiyor gibi.
Öyle mi?
Evet. Hissi, yani anlatılanları doğru hissediyorum abi.
Öyle mi? Allah Allah.
Evet.
İyi, hayırlısı olsun.
Daha gitmedi ama şimdilik genç hissediyorum. Ne dediklerini anlıyorum yani şimdiden.
<laughs> Toy değil herhalde burası zannedersem. Bilmiyorum artık ne maksatla kuruldu bu meydan da. Buradan başka bir videomuz daha vardı, hatırlıyor musun? Hatırlayabilecek misin bakalım?
Hangisi abi?
Gel gidek İstanbul'a.
Gel gidik, evet.
Aynı, aynı ortamdaydı. Hatta orada dans eden bir arkadaş vardı. Burada da dans ediyor hala.
Evet.
Devam ediyor yani, bırakmamış.
Üçüncüsü de var. Onda da dans ediyor abi. Hatta Perviz'i gelip öpüyor falan.
Ne o?
Ona da bir dörtlük yazıyor.
Bilmiyorum vallahi.
Şeydi, çöreği olmayacak video. Üçüncü bir video daha var yani.
Doğrudur, doğrudur.
Bunun devamı.
Hiç aklıma gelmedi şu anda. İzlemedim belki de, bilemiyorum yani.
Gör nə hallara qalmışam, ayıldım ki qocalmışam, Cavanlığım getdi əlimdən.
Orada bir kuple okumuştu. Bu arkadaşa söylemişti. Meyhanede böyle oynanmaz demişti. Gel gidek İstanbul'a diye.
Evet, orada da söylüyor abi.
Mərdlərlə dostluq etdim həmişə. Ona buna qulluq etdim həmişə. Özümə qulluq eyləmədim, bir də çörəyindən yemədim. Cavanlığım getdi əlimdən. Özümə qulluq eyləmədim, bir də çörəyindən yemədim. Cavanlığım getdi əlimdən.
Millətə xatir yaşayaq biz, qeyrətə xatir yaşayaq biz. Çörəyi haramdan yeməyək, elə yaşayaq ki deməyək, cavanlığım getdi əlimdən. Çörəyi haramdan yeməyək, elə yaşayaq ki deməyək, cavanlığım getdi əlimdən.
Ha, hər gün bir dənə yerdə qonaqlıq. Dostlar dedi şənimə sağlıq. Hər gün bir dənə yerdə qonaqlıq. E, dostlar dedi şənimə sağlıq. Rımka rımka badə badə saniyə saniyə radə radə cavanlığım getdi əlimdən. Rımka rımka badə badə saniyə saniyə
Ne kadar rahat değil mi?
Evet, çok güzel abi.
Profesyonellik Perviz'de had safhada yani.
Evet.
Rahatlık.
Perviz bu değişmede çok iyi zaten abi.
Öyle mi?
Evet.
Ben hiç izlemedim biliyor musun?
İlk defa mı izliyorsun?
Cavanlığım Gitti Elimden'i izledim. Öbürküsünü de izledim.
dört beş tane var zaten böyle abi.
İki tanesini izledim galiba. Bir tanesi de bu. Ama tamamen aklımdan çıktı. Bir de özellikle izlemedim yani tepki verelim diye.
Tertemiz abi. Perviz bile <clears throat> sulandırmıyor ortamı yani.
İyi, güzel güzel.
Böyle çok güzel.
Hadi bakalım.
radə radə cavanlığım getdi əlimdən.
Biz belə qalmışıq halaldır. Meyxana illərimizi aldı. Biz belə qalmışıq halaldır. Meyxana illərimizi
Aldı. Bütün gecəni toyda oyaq oldu saçımın saqqalım ağ, cavanlığım getdi əlimdən. Vay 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 vay. Bütün gecəni toyda oyaq oldu saçım saqqalım ağ, cavanlığım getdi əlimdən.
Ay inanmıram ki inciyərsən, ay Səbail bir gün deyərsən. İnanmıram ki inciyərsən, ay Səbail bir gün deyərsən. İndi götür qoy eləyirəm, oğluma mən toy eləyirəm, cavanlığım getdi əlimdən. İndi götür qoy
Arkadaşlar yakından gördük, Terlan Novxanı'ymış kendisi.
eləyirəm, oğlum üçün toy eləyirəm, cavanlığım getdi əlimdən.
Ay sən ki mənə kədər verirsən, necə yaşadın xəbər verirsən. Sən ki mənə kədər verirsən, necə yaşadın xəbər verirsən. Necədir cavan yaşda keçəl, bel büküldü başda keçəl, cavanlığım getdi əlimdən. Necədir cavan yaşda keçəl, bel büküldü başda keçəl, cavanlığım getdi əlimdən.
Ay eşq ulduzum sinifdə söndü, sevgidə ehtirasa döndü. Eşq ulduzum sinifdə söndü, sevgidə ehtirasa döndü. Əvvəl balaca balalarla, sonra da yaşlı xalalarla cavanlığım getdi əlimdən. Əvvəl balaca balalarla, sonra da
Bak bu espriyi hiç bilmiyordum mesela ben yani.
Yani şu kadar güzel giden bir konuya, meyhanaya ya hiç gitmemiş abi.
Ee, ama olacak ya.
Sulandırmış ya.
Arada biraz bir espri de olacak kanka.
Evet.
Bak yani bunu hiç bilmiyordum, hoşuma gitti ya. Sardı beni şu an.
Perviz bile güldü abi.
Aynen.
O yapar normalde böyle şeyleri.
<laughs>
yaşlı xalalarla cavanlığım getdi əlimdən.
Ha, qürbət eldə çəkdim əziyyət, düzəlmədi yenə də vəziyyət. Tanıdı həyatda kim kimi, atalı analı yetim kimi, cavanlığım getdi əlimdən. Hə, tanıdı həyatda kim kimi, analı atalı yetim kimi, cavanlığım getdi əlimdən.
Ala mən də Yasamalda doğuldum. Sonan uşaqlarına qoşuldum. Mən də Yasamalda doğuldum. Ala sonan uşaqlarına qoşuldum. Ala orada piyan, burada piyan, səhərə qədər düşdü duman cavanlığım getdi əlimdən. Orada piyan, burada piyan, səhərə qədər düşdü duman cavanlığım getdi əlimdən.
Həci mən də şairlik etdim, Naxçıvana çox toya getdim. Həci mən də şairlik etdim, Naxçıvana çox toya getdim. Yaxşı Qazandım ama ki düdəngə Naxçıvan Bakı cavanlığım getdi əlimdən.
Ha, yaxşı qazandım amma ki düdəngə Naxçıvan Bakı cavanlığım getdi əlimdən.
Yaxşı qazandım ama ki cavanlığım getdi.
Uşaqlıqda çox
Haftaya Bakü'ye gidiyorsun.
Evet inşallah.
Niye?
Bir aksilik çıkmazsa yılbaşı için.
Ha, yılbaşını Bakü'de geçireceksin.
Evet, hem Fahri'yi de göreceğim.
Tamam.
Arkadaşlarım da var.
Muhteşem ya. Daha önce gittin mi Azerbaycan'a?
Gitmedim.
İlk defa gideceksin. Nerelere gitmeyi düşünüyorsun?
Ya bir hafta nereyi gezdirirlerse artık.
İşte Bilecik'e, Hırdalan falan.
İki İnşallah.
<laughs> İlla ki bir meclis olur ya herhalde yani katılabileceğiniz bir yerde o.
<laughs> Oraları da görürüz. Olursa katılacağım. Öyle bir niyetim var.
Hmm.
Bir hafta on gün oralardayım.
Muhteşem ya. Bize de selam söylersin oradan bir video çekersin. Biz de yayınlarız yani ufak.
İnşallah.
Qoçaq idim. Dərs oxuyan bir uşaq idim. Uşaqlıqda çox qoçaq idim. Dərs oxuyan bir uşaq idim. Viski araq yavaş yavaş bir də ayıldım ki qaqaş cavanlığım getdi əlimdən. Viski araq yavaş yavaş bir də ayıldım.
Natiq da ki saxladı faş cavanlığım getdi əlimdən.
Ə, deyirəm Emin necədir həyatın? O da danışır öz əhvalatın. Deyirəm Emin necədir həyatın? O da danışır öz əhvalatın. Ala Vasmoyda, küçələrdə, İstanbullu gecələrdə cavanlığım getdi əlimdən.
Əlimdən.
Vasmoyda, küçələrdə, İstanbul'da gecələrdə cavanlığım getdi əlimdən.
Osmoyda, küçələrdə, İstanbulda gecələrdə cavanlığım getdi əlimdən.
İstanbul'a gelin, cavanlığınız gitmesin elinizden. Beni bulun burada. Ben boşa harcatmam yani buraya gelenden. Bekliyoruz herkes arkadaşlar.
Gözümü yumub açınca
Elçinin Məşədi var idi. Gündə gündə toy mağar idi. Bayramı ilə aydın var
Burada da Elçin'de Meşedi vardı dediği ilk kafiyenin yapıldığı ilk oy abi. Ondan bahsediyor.
Hmm.
Asıl oydu yani.
Nasıl bir daha söyle?
Elçin'de Meşedi vardı diyor ya.
Hı hı.
O bu kafiyenin ilk yapıldığı toy. Ondan bahsediyor. Eskiden onlar vardı. O zaman yapıldı bu kafiye.
Ha, Cavanlığım Gitti Elimden kafiyesi.
Evet.
Ha anladım. Ha şimdi anladım. Elçin'le Meşet Baba'nın var mıydı böyle bir kafiyesi diyorsun yani?
Evet var.
Bu abiyi de tanımıyorum ben hiç ya.
Çok eski.
Belki de ünlü birisidir, ben hiç görmedim. Allah Allah, demek Elçin'le varmış ha Meşet Baba'nın. Muhteşem. Ona da bakmak lazım. Var mıdır acaba?
Evet güzel var abi.
Videosu falan var mıdır?
Var.
Var ha. Allah Allah.
idi. İndi isə tək qalmışam, mənə deyirlər qocalmışam, cavanlığım getdi əlimdən.
cavanlığım getdi əlimdən. İndi isə tək qalmışam, mən deyirlər qocalmışam.
İndi isə tək qalmışam, mənə deyirlər qocalmışam, cavanlığım getdi əlimdən.
Aa, mən də bu torpaqda dolandım. Yetim yesir halına yandım. Mən də bu torpaqda dolandım. Yetim yesir halına yandım. Qüvvə qalıb qollarda, elə bu uzun yollarda cavanlığım getdi əlimdən. Qüvvə var ki qollarda, elə bu uzun yollarda cavanlığım getdi əlimdən.
Hə, hanı o cavanlığın halları, qurduğum bütün xəyalları, hanı o cavanlığın halları, Bütün xəyalları dondurub heykəl eylədim, sağollaşıb əl eylədim, cavanlığım getdi əlimdən. Dondurub heykəl eylədim, sağollaşıb əl eylədim, cavanlığım getdi əlimdən.
Ay, qələt elədim, qalliki aldım. Şirvəni borca xərcə saldım. Qələt elədim, qalliki aldım.
Qaliki aldım,
Şirvəni borca xərcə saldım. Heç yerdə qoymadım limit, ora kredit, bura kredit.
cavanlığım getdi əlimdən. Heç yerdə qoymadım limit, ora kredit, bura kredit.
Heç yerdə qoymadım limit, ora kredit, bura kredit. Cavanlığım getdi.
Kredi diyor değil mi? Baktın mı şey video?
Kredi, evet.
Hmm.
Her yere kredi.
Kredi kartlarını patlatmış yani.
Evet. Aynen ondan bahsediyor.
Hep şeyden bahsetmişler. Böyle anlamlı bir hayat felsefesi olmuş meyhana genel itibariyle yani.
Evet.
Bir önceki Cavanlığım Gitti Elimden, benim izlemiş olduğum Cavanlığım Gitti Elimden bambaşka bir muhabbetler vardı. Bu daha temiz olmuş, evet güzel olmuş.
Evet, bu çok bu çok güzel abi. Temiz. O yüzden bunu seçtim.
Aynen.
Ey Rəşad, sözümü başa düşəcəksən, asta-asta öyrəşəcəksən. Rəşad, sözümü başa düşəcəksən, asta-asta öyrəşəcəksən. Səbirli insan ucalar, mədəd umuram, yaxşı olar, cavanlığım getdi əlimdən. Səbirli insan ucalar, mədəd umuram, yaxşı olar, cavanlığım getdi əlimdən.
Düzgünlüyün tərəfdarıyam.
Nerede? Demedi.
Hayır, en başta söylüyor. Reşat'a sataşınca ben sağ ol, yani canın sağ olsun gibisinden söylüyor zannediyordum.
He.
Onun sırasını aldığı için canın sağ olsun diyormuş.
He.
O da işte sabırlı ol falan diyor. Onun üstüne bir de Ruslan şimdi sırasını alıyor. Elemeyin böyle diyor ondan sonra.
Reşat'ın mı sırasını alıyorlar? He.
Evet, şimdi onu da diyecek abi.
Düzgünlüyün tərəfdarıyam.
Evet.
Sağ. Yaxşı səsin həvəskarıyam. Düzgünlüyün tərəfdarıyam. Yaxşı
Belki de şu andaki sesten kaynaklanıyor. Sen kulaklıkla falan mı dinledin?
Ben bunu çok dinledim abi.
Hmm.
Duyulur yani.
Doğrudur ya, doğrudur. Bu şu anda şu anda biz bu sistemden duyamıyor olabiliriz.
Dinleyenler biliyordur. Bir şey daha söyleyeceğim abi izninle.
Buyursunlar. Estağfurullah.
Ruslan Perviz'le Vügar'dan sonra en sevdiğim meyhanacıdır.
Öyle mi?
Evet. E, hemen onun hakkını Reşat'ın savunmak için araya girdi. Aslında girmemesi lazım. Sırasını aldı ama dayanamıyor yani. Perviz'e de yapılınca yine bu tepki veriyor ilk.
Yani adaleti dağıtıyor diyorsun.
Çok da yani çok sevdiğim bir meyhanacı. Hem sözleri güzel hem karakterini seviyorum.
Seviyorsun.
Aynen.
Başka kimleri seviyorsun?
Perviz Vügar'dan sonra Ruslan'ı, ondan sonra da Cihan Geçit'i seviyorum.
Cihan Geçti de seviyorsun. Ha? Cihan Geç mesela sanatlı söz söyleyen, derin söz söyleyen insan.
Evet abi.
İyi takip ediyorsun. Meyhaneyi nasıl desem sayılır mısın <laughs> acaba?
Gurmesi sayılır mıyım abi? Yok abi, o kadar değil ama bunları seviyorum yani.
Var mı? Arkadaş <laughs> Emre de şöyle bir fikri varmış arkadaşlar. Bizim kanal gibi bir kanal açmak ve hatta bizden önce belki nasip bize olmuş. Bana Emre'yle de konuştum. Daha önce de böyle mailler falan gelmişti. Bu kanalı biz de açmak isterdik falan diye. Hatta birkaç kere canlı yayınlarda veya böyle sizde yaptığım sohbetlerde söylemiştim. Bu kanalı böyle bir kanal açmak niye insanların aklına gelmedi? Türkiye'de yaşayan bu kadar Azerbaycanlı var. Azerbaycan'da okumuş o kadar Türk öğrenci var. Bu sanatı tanımışlardır illa ki. Niye böyle bir kanal açmadılar diye. Aklın yolu bir. Emre'nin de aklına gelmiş. Nasip bizeymiş, biz açmışız kanalı.
Eline emeğine sağlık abi. Daha Yok, ben bu kadar iyi yapamam, yapamam abi.
Sana De devredeyim kanalı. <laughs> Ya bizi...
Sen daha iyi yapıyorsun.
Ben de iyi yaptığımı düşünmüyorum işin gerçeği.
İyi iyi.
Allah'a şükür fena gitmiyoruz da çok daha profesyonel yapılabilirdi tabii bu iş. Neyse yeter ya şimdilik. Açmak isteyen varsa ikinci bir kanal yardımcı oluruz, sıkıntı yok.
Yok abi yok. Rakip istemiyoruz.
Yok yok, rakip iyidir ya.
Yok abi, biz, biz senden yanayız.
Dijital ortamda rakip iyidir. Eyvallah.
Açan olursa da sıkıntı.
Vallahi devrederim, sıkıntı yok yani. <laughs>
Sizin həvəskarıyam. Mikrofon ki aldı ələ, Mehdi reski qalxdı zilə, cavanlığım
Getdi əlimdən.
Mikrofonu ki Mehdi reski
Aldı ələ, oxudu mədəd, qalxdı zilə, cavanlığım getdi əlimdən.
Ay, yurda vətənə xiqqəti etdim. Gedib haramı da xidməti etdim. Soyuq canıma oldu qənim, o post sənin, bu post mənim. Cavanlığım getdi əlimdən.
Əlimdən.
Hə, soyuq canıma oldu qənim, o post sənin, bu post mənim.
Hə bilir bütün xiridarlarım.
Cavanlığım oldu əlimdən.
Hə bilir bütün xiridarlarım. Çoxdur tələbə yadigarlarım. Mehdi necə də tez böyüdü, dalıyca Pərviz böyüdü, cavanlığım getdi əlimdən. Mehdi necə də tez böyüdü, dalıyca Pərviz böyüdü, cavanlığım getdi əlimdən.
Ha, mən nə bileydim nədir bu eşq? Qəlbimi gör neynədi bu eşq, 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 eşq. Mən nə bileydim nədir bu eşq? Qəlbimi gör neynədi bu eşq? Neynədisə yar elədi, para para parələdi, cavanlığım getdi əlimdən. Neynədisə yar elədi, para para parələdi, cavanlığım getdi əlimdən.
Atam dedi, evlən ay oğlum.
Evlən, evlən.
Daha qocalmışam mən ay oğlum. Atam dedi, evlən ay oğlum. Daha qocalmışam mən ay oğlum. Ala o qız gilə, bu qız gilə, yazıq anam gəldi dilə, cavanlığım getdi əlimdən. O qız gilə, bu qız
Sonuç?
Bu ara bana da diyorlar.
Sonuç?
İnşallah birini bulursak. Niyetimiz var ama olur abi.
Bize de çok dediler, olmadı. Olmayınca bir yerden sonra vazgeçiyorsun. Bence bir an önce yap kardeşim bu işi.
O niyetteyim abi artık.
Ondan sonra o kız gile bu kız gile annen gelir dile olmaz yani.
Aynen. <laughs> Dile gelecek abi aynen.
gilə, yazıq anam gəldi dilə, cavanlığım getdi əlimdən.
Hə bimar Tərlan da deyirdi, Dalıcan Orxan da deyirdi, Bimar Tərlan da deyirdi, Dalıca Orxan da deyirdi. İndi boş qalıb küçələr, hanı o qaranlıq gecələr, cavanlığım getdi əlimdən. İndi boş qalıb küçələr, hanı o qaranlıq gecələr. Hə, Natiq Əcəb ruzigar idi, qabaq elə meyxana var idi. Əcəb zibilə düşdü hələm, pərdə qələm, pərdə qələm, cavanlığım getdi əlimdən.
Əcəb ziblə düşdü ələm, pərdə qələm, pərdə qələm, cavanlığım
Perde kalem perde kalem nedir biliyorsun değil mi?
Tahmin ediyorum abi.
Ne mesela tahminin?
Ya perde, kalem, o benim yaptığım tahmin. Hece ölçüsü var ya, böyle bölüyorlar.
Aynen bravo. Aynen doğru, güzel güzel.
O işte abi. O perde kalem dedi bir şey, sonra yazıyorsun, sonra bir daha o aslında ölçüsünü anlatmaya çalışıyor abi.
Güzel güzel. Tamam tamam ölçü bravo, helal olsun ya maşallah, evet güzel söyledin.
Aynen.
Tebrikler.
getdi
Ə, səsim yoxdur ki, ürəyim var. Sən ki buradasan, köməyim var. Səsim yoxdur ki, ürəyim var. Sən ki buradasan, köməyim var. Belə ürəyimlə qardaşım, əş küləyimlə qardaşım, cavanlığım getdi əlimdən.
Ə, yağdı yağış, əsdi külək, külək əsməyəydi gərək.
Cavanlığım getdi əlimdən.
Cavanlığım getdi əlimdən.
Cavanlık gider elden ama gelir ya geriye. Şimdi şey çıkıyor, şöyle bir şey çıkıyor.
Geri gelmez abi.
Yapay zekayı yaşlanmaya geri çevirttireceklermiş kardeşim. Hiç duydun mu böyle bir şey?
Yani dönsün istemem abi ya.
Öyle mi?
Evet.
Giden gitmiştir gitti an.
Gidelim ya, yeter.
Doğru söylüyorsun. Çok da fazla durmak da sıkıcı olabilir bir yerden sonra ama insan ama biraz da yapmak ister. Vallahi yaşlanmayı durduracaklarmış. Hayvanlar da deniyorlarmış. Hatta geri döndürüyorlarmış.
Dünyaya ölümsüz bir şey bırakmak daha güzel bence abi.
Ne mesela?
Ne bileyim hani insanlara güzel duygular ya da çocuklar ya da bilmiyorum bir işte yaşarken bırakacağız, ölünce öleceğiz, onlar kalacak.
Yaşarken de bırakabilirsin ya. Ama çocukların senden... Hayır şunu demek istiyorum. Dünyada hiç ölmeyecek. Mesela atıyorum üç yüz sene ömrün olsun. Yine yaparsın. Ama bu sefer çocuklar senden büyük olurlar.
Olmasın abi, sıkılırım. Ben yüz seneyi zor yaşıyorum abi, üç yüz sene istemem ya.
Değil mi? Hayat da geçmiyor bazen. Çok zaman da geçmiyor ya. Değil mi?
Aynen.
Diyorlar ömür kısa diyorlar ama çok da kısa değil ya.
Ya hep genç olarak kalacaksam olur ama hani o, bunun kırk yılını mesela üç yüz yılın yüz yılını yaşlı yaşayacaksam bir anlamı yok abi.
Neyse. E tabii genç olarak kalacaksın. Yok genç yaşayacaksın. Adamlar indiriyorlarmış.
Hep genç o zaman olur.
Baksana geri çeviriyorlarmış. Atıyorum.
O zaman olur abi.
Neyse sanki bize mi soruyorlar yani çok da.
<laughs>
<laughs> Cihan'la Emre burada ne derse onu yapalım falan diye bekleyen yok yani.
Evet.
Yapacak olacak olan oluyor.
<clears throat> Ultimatom bekliyorlar bizden.
Aynen. Allah hayırlı ömür versin herkese diyelim. Gençliği boş harcamamak lazım. Ben şahsen gençliğimi tabii hatasıyla sevabıyla geçmiş geçmişte kaldı ama arkadaşlar en ufak bir yani geri dönüp de şunu hatta var ya tekrar aynı kafayla gelsem aynı hayatı bir daha yaşardım herhalde büyük ihtimalle.
Ben de abi, ben de.
Vallahi yani hepsini tekrardan aynı şekilde devam ederdim. En ufak bir değişiklik yapmadan gibi geliyor.
Evet.
Şimdi seni burada bulmuşken tabii bırakmıyoruz Emre'ciğim. İkinci bir meyhanede ilk defa olacak böyle bir şey arkadaşlar. Kanalda iki kafiyeyi aynı videoya sığdıracağız. Normalde iki farklı video yapardık biliyorsunuz. Yani her kafiyeden farklı bir video yapardık ama bu ikincisi biraz kısa olduğu için çok da hoş çok da tatlı bir meyhane olduğu için Emre de buradayken bir konuğum varken bunu da yapalım aradan çıkartalım istedim. Tek başımıza yapsaydık arkadaşlar video zaten yedi dakika sekiz dakika falan sürerdi. Çok çok kısa bir video olmuş olacaktı. Buraya ekleyelim istedik arkadaşlar. Bakalım başlayalım buyursunlar. Bunu izlemiş miydin? İzlemiştin galiba.
Bir iki kere izlemiştim ama çok fazla hatırlamıyorum.
Evet. Çok tatlı. Bundan da bir tane video yapmıştık. Aynı toydan. Balaeli'nin toyu bu. Balaeli'nin evlendiğinde. Meşet Baba Pelenk'ti, Elçin de Şirk miydi kafiyesini yapmıştık aynı toydan. Ama bunun müziği falan melodisi de biraz müzikli müzikalli sayılacak böyle. Çok hoş bir meyhane olmuş. Müziği falan çok efsane ya.
Həm mənə qulaq as, ay axmaq, lazım deyil belə yaxmaq. Bala əlinin toyunu bardaq. Sən eləmədin, mən eləmədim. Kim elədi bəs, kim elədi bəs? Sən eləmədin, mən eləmədim. Kim elədi bəs, kim elədi bəs?
Ay zibilə bunlar məni saldı. Xəyallara necə daldı. Biri yıxılıb yerə qaldı. Sən eləmədin.
Mən eləmədim. Kim elədi bəs, kim elədi bəs?
Elekber Nasir tanıyorsunuz arkadaşlar. Elekber abiyle konuşuyoruz. Canlı yayın yapalım diyorum. Canlı yayınlara tekrar başlayayım diyorum. Haftada bir kere falan böyle akşamları. Bir yerden başlayacağız da biraz da benim yoğunluktan, biraz da tembelliğimden işin gerçeği. Yani başlayamadık. Elekber abiyle başlayayım istedim. Ben sana dedi yarın cevap vereyim, ne zaman müsait olacağım, ne zaman müsait olsun abi dedim. Yarın vereceğim haber dedi. Hala haber verecek iki haftadır. Yani <laughs> yok, unutmamıştır da bilmiyorum artık.
Unutmuştur abi.
Tabii şimdi bu sanatçıların yaşam tarzı biraz değişik. Ama sabaha kadar ayaklar, geceye kadar uyuyorlardır falan muhtemelen.
Evet.
Bakalım ama başlayacağız canlı yayınlara inşallah arkadaşlar. Güzel sürprizlerle çıkarız karşınıza. Bana da sürpriz olur. Şu anda bir şey bildiğim yok ama iyi olur inşallah diyelim.
Ha, bizə belə bir dəvət olub, meyxanamıza diqqət olub, dedilər ağa sünnət olub. Sən eləmədin, mən eləmədim.
Nasıl?
Kim elədi bəs, kim elədi bəs?
Yani formunda.
Sən eləmədin, mən eləmədim. Kim elədi bəs, kim elədi bəs? Ay şairlərə bax, hal eləyirlər. Şairlərə bax, hal eləyirlər. Dediklərin dərhal eləyirlər. Deyir şairlər mal eləyirlər. Sən eləmədin, mən eləmədim. Kim elədi bəs, kim elədi bəs? Sən eləmədin, mən eləmədim.
Mirfərid dur, etsənə davam. Mirfərid dur, et bunu davam. Niyə etdin bizi? Niyə vardır böyük inam? Rüfət özü olmayıb adam, sən eləmədin, mən eləmədim.
Mən eləmədim. Kim elədi bəs, kim elədi bəs? Sən eləmədin, mən eləmədim.
Sən eləmədin, mən eləmədim.
Kim elədi bəs, kim elədi bəs?
Bunun oğlu belə büzüşüb. Ayağı bunun hələ Düşüb. Yazıq Rüfət nə günə düşüb. Sən eləmədin, mən eləmədim. Kim elədi bəs?
Genelde meyhanalarda Rüfet Nasosnu'ya da çok sataşıyorlar. Ha?
Evet, tam satışılacak bir şeyi var abi, enerjisi var, evet.
<laughs> Değil mi yani? Sen de yani biz de olsak bize sataşırdık değil mi yani?
Evet, <laughs> eğlenceli bir şey geliyor karşılığında.
Şaka kaldıran bir tip.
Evet.
Perviz de öyle mesela. Değil mi?
Evet.
Ona da çok sataşırlar. Şaka kaldırmak da çok önemli yani. Güzel bir şey.
Kim elədi bəs? Növbə çatıb yubanmayır, meyxanadan usanmayır. Təkrar olur, inanmayır.
Sən eləmədin, mən eləmədim.
Ay,
Kim elədi bəs, kim elədi bəs? Ay, sən meydanda üstələnmisən, sən meydanda üstələnmisən, yenə də bölünüb dəstələnmisən. Eşitdim Fazil xəstələnmisən, eşitdim Fazil xəstələnmisən. Sən eləmədin, mən eləmədim. Sən eləmədin, mən eləmədim. Kim elədi bəs, kim elədi bəs?
Ha, kimdə ki var, bili gəlir, manat gedir, qəpik gəlir. Ağa burnuma pisi gəlir. Sən eləmədin, mən eləmədim. Kim elədi bəs, kim elədi bəs? Sən
Onlar ara, bunlar ara. Tərlan gəldi belə qərara. Ağa Mirzənin qanın qara. Sən eləmədin, mən eləmədim. Kim elədi bəs, kim elədi bəs?
Ha, sənə eləmirəm heç nifrət, səninlə olum həm söhbət. Bu qərarımı toya dəvət.
Mən eləmədim.
Mən eləmədim.
Kim elədi bəs,
Kim elədi bəs? Kim elədi bəs? Kim elədi bəs?
Cavab verib yüzünə durarsan, kimin düşüb izinə durarsan, sən adamın üzünə durarsan, sən eləmədin, mən eləmədim. Kim elədi bəs, kim elədi bəs?
E, bu kənddə qoy yad qardaş, sən eləyim şad qardaş. Dustaqları yad qardaş, sən eləmədin, mən eləmədim. Kim elədi bəs, kim elədi bəs?
Ha, mehmana et nəzarəti, alqışa çağır cəmaəti, mehman edən müşayəti. Sən eləmədin, mən eləmədim. Kim elədi bəs, kim elədi bəs?
Ha, Maştağanın ustadı var, öz ləzzəti, öz dadı var. Meyxananın icadı var. Sən eləmədin, mən eləmədim. Kim elədi bəs, kim elədi bəs? Sən eləmədin, mən eləmədim. Kim elədi bəs, kim elədi bəs?
Sıkıldın mı kanka?
Yok.
Sıkılmış gibisin böyle nefes.
Yok, sıkılmadım abi. Bir şey söyleyecekmişsin gibi de.
Yok. Sen söyler misin peki?
Yok.
Hiç söylemedin mi? Böyle arada birkaç kuple falan böyle kendi kendine.
Yok.
Ha, Allah Allah. Mesela sen elemedin ben elemedim diye bir şey, üç kuple arkasına sen elemedin ben elemedim.
Ne? Denemedim hiç abi, bilmiyorum.
Hiç denemedin ha, vay be. Bizim şeyler yapan arkadaşlar var biliyorsun işte Kerem falan. Sen olmasaydın biraz hazırlanabilirdin baştan. Ben tabii böyle bedaheten anında yapamıyoruz.
Yani yap abi, bir daha ekleriz. Sonuna ekleriz.
Şimdi şimdi hazırlayayım burada sonra eklerim değil mi?
<laughs> Aynen. Olur abi, ne olacak ya?
<laughs> Buna değil de olabilirdi mesela bir öncekine. Cavanlığım gitti elimden. Ama işte bizim de cavanlığımızla ilgili evet.
Ha, ona çok güzel olurdu ya.
Bu orada da şey yok ya. Cavanlığım gitti elimden ne bağlayacaksın bir şekilde. Öyle bir konumuz yok ki bizim, ne yapalım?
Var abi, bizim gidiyor asıl. Biz genç değil mi?
Yok, benim cavanlığım bir yere gitmedi ya Allah aşkına.
<laughs> Gitme, gitmedi de gidecek, onların da gitmemiş abi.
<laughs> Aynen. Yok yani hani adamlar maceralı hayat yaşamışlar. Birisi diyor orada yaptık burada.
He, doğru.
Gerçi biz de yaptık bir şeyler de. Kardeşim çok teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık.
Sağ olasın abi. Senin de ağzına sağlık.
Yani senin burada olman çok güzeldi. Gerçekten öyle.
Burada olmak da çok güzeldi abi.
Söylemek istediğin bir şeyler var mı? Meyhana hakkında ya izleyicilere vermek istediğin bir mesaj. Mesela abone olun falan diyebilirsin yani. Öyle şeyler de.
Arkadaşlar,
<laughs>
Cihan abiyi takip ediyorsunuz. Abone oluyorsunuz.
Evet.
Bunu eş dosta izleteceğim zaten. Özellikle siz.
Bu eşine dostuna hitap ettiği şekilde arkadaşlar. Siz kendinize böyle alınmayın üstüne.
Evet. Herkes üstüne alınmasın.
Evet. Peki. İnşallah sizler de abone olursunuz. Bu abone olma şeyleri de artık çok demode oldu ya. Abone olun, beğenin falan demek yani.
Evet.
Biz de alışkanlık kanalı böyle kapatıyoruz ama ben mesela bir video izlediğim zaman o videoda birisi bana abone ol falan derse hoşuma gitmiyor yani. Aslında bunu bırakmam lazım benim yani.
Aklımızda kalmıyor. Evet abi. Aklımızda kalmıyor artık.
Bunu yapmam lazım. Aynen.
Herkes diyor çünkü.
Aynen. Ne yapmak lazım? Veda şekli bulmamız lazım artık. Bilmiyorum bir şekilde. Neyse, teşekkür edelim arkadaşlar. İki tane videoyu da Meyhana Gold kanalından aldık. Buradan dünyanın en büyük meyhana kanalına ve kanalın sahibi Rüstem kardeşime bize izin verdiği için teşekkür ediyorum. Herkese saygılar, sevgiler. Meyhanede kalın.